Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel pancar salatası yapacağım. Biliyorsunuz pancar vücutta kan yapıcı bir özelliği var. Hem de çok güzel karaciğere, böbreğe, kan azlığına çok iyi geliyor. Bu yüzden bugün bir pancar salatası yapmak istedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi ilk önce pancarlarımızı bir tık kabuğunu soyup haşlıyoruz arkadaşlar. Ben aslında videonun başlığını çektim ama maalesef bunu silindi. Yani durmadı. Ben de böyle göstereyim dedim. Gördüğünüz gibi pancarlarımızı ilk önce bir el kaynatıyoruz. Yani az bir şey kaynatıyoruz. Rendeden geçecek şekilde kaynatıyoruz. 3 diş sarımsak rendeledim arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi. Pancarımızı rendeledikten sonra azıcık suyunu sıkıyoruz. Onu da ziyan etmeyin. Vallahi bir fincana doldurun için yani. Gördüğünüz gibi biraz böyle pancarımızı koyduk. İçine arkadaşlar gördüğünüz gibi cevizlerimi kırdım, hazırladım. Bunu rondondan geçireceğim cevizimi. Arasına ceviz de koyacağız arkadaşlar. Bir de isterseniz tam yağlı mayonez koyun ama ben yarım yağlı mayonez kullanacağım. Mayonezle çok güzel bir salata hazırlayacağız. İlk önce sarımsağımla pancarımı gördüğünüz diğer işlemleri kademe kademe size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir el böyle bakın karıştırdık mayonezle. Bir de böyle büyük doğranmış ceviz katıyorum. Yani bir el siz isterseniz büyük yapın, isterseniz de küçük yapın ama bir el böyle yaptık biz. Rondodan geçirdik. Bir de mayonezimizi görüyorsunuz. Güzelce bir çimdik böyle azıcık bir tuz katıyoruz. Dediğim gibi sarımsağı da zaten görmüştünüz. Sonra da cevizimizi görüyorsunuz. Şimdi bunları karacağız. Sunuma hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakından da çekeyim size. Gördüğünüz gibi böyle hem kolay hem sağlıklı güzelce gördüğünüz servise hazırladık. Mutlaka yaparsanız yorumlarda bize de yazın. Gerçekten çok güzel bir salata. Çok sağlıklı, çok faydalı. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Umarım verimli bir video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olup destek olmayı unutmayın.